Hepinize merhaba arkadaşlar. Cumartesi günü Saray Kırtasiye'ye gitmiştik ve oradaki alışverişimi bugün size göstereceğim. Sadece iki ürün aldım. Ama onlar da kalem olduğu için direkten renklerini deneyeceğiz. İlk olarak şöyle oje şeklinde fosforlu kalem seti aldım. 5 renk: sarı, turuncu, pembe, yeşil, mavi renkleri var. Misyon marka 100 TL'ydi. Pastel renkler var içinde. Şöyle bakarsanız mesela mavide kar taneleri gibi boncuklar var. Sonra sarıda çiçek gibi tam anlaşılmıyor. Boncuklar var desenli. İkinci olarak da şöyle bir kalem aldım. Şöyle şuraya bastırdığınızda açılan kalemlerden. Bu 55 TL'ydi. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi denemeye başlayalım. İlk olarak sarı rengimizle başlayalım. Şimdi böyle bunu direkt çekerseniz açılmıyor. Çevirerek açtığınızda kolay açılıyor. Birinci. Sarının rengi kamerada koyu görünüyor ama açık. Mesela şuraya deneyeyim. Şimdi tek tek denedikten sonra yakınlaştıracağım. Sarının rengi böyle daha açık tonda. İkinci olarak turuncu. Turuncunun ucu böyle. Üçüncü olarak pembe. Dördüncü olarak yeşil. Ve beşinci mavi. Şöyle. Renkleri böyle arkadaşlar. Şimdi kamerada biraz koyu görünüyor ama normalde daha açık renkler. Ve şimdi kalemimize geçelim. Kalemin desenleri kalpli şekilde farklı desenler ve renkleri de vardı. Şimdi turuncuyla başlayalım. Şöyle. İkinci olarak pembe.
Üçüncü olarak mavi. Şöyle. Şimdi bir şey anlatmak istiyorum. Burada şöyle baktığımızda burada dört renk var. Şöyle pembe var, turuncu var, mor var, mavi var. Ama açma yeri olarak turuncu var, pembe var, mavi var. Mor açacak bir yer yok. Ben ilk başta buna kazık demiştim. Ama sonra şurayı açtığımız zaman şöyle ve moru çektiğimizde şurası geliyor. Yani tekrar kapattığımızda şurayı indirdiğimizde mor geliyor. Şöyle. Şunu da mor yapalım. Bu kalem de böyle bir kalem. Yani alırsanız kazık demeyin. Bu videom bu kadardı. Almak isterseniz bence güzel ürünler. Alınabilecek ürünler. Keyifli izlemeler.